Evet, bakın daha önce iki üç kere gel-, gelmiş olmama rağmen Panionion'u bu sefer kaçırdım ve yolu takip ederek bayağı bir boşu boşuna gittim. Ve, e, dağ yoluna doğru neredeyse bayağı bir gittikten sonra zorlu bir dönüş yaptım. E, tamamen unutmuşum buradan girildiğini. Burada herhangi bir tabela yok. Burada bakın açık bir alan var. Ne var yakınlarda? Bir şey de yok. Bir elektrik direği var. Burada evet. Ana yoldan tabelasını koymalarına rağmen yol gayet kötü ve fazla gitmiyorsunuz gerçi ama buraya ulaşmak için sanırım arazi sahipleri arazinin üzerine e, ağaç fidanları falan dikmişler. Buraya gitmek yani bilmeden bulmak zor hakikaten. E, hemen yoldan girdikten sonra sağdaki düzlük alana gireceksiniz. Buradan yarı belirli belirsiz bir toprak yol var. Orayı takip edeceksiniz. Karşınıza bu e, tiyatro basamaklarına benzer e, taş yığınları çıkacak. Burası bir toplantı alanı. O, Odeon diyebiliriz. Odeon gibi. Güzelçamlı İyonlar döneminde Panionion adı ile ionia şehir devletlerinin toplantı yeriydi. İyonyalılar milattan önce yedi bin yıllarında on iki şehir devletinin oluşturduğu bir federasyon kurdular. Bu federasyonun delegeleri muayyen zamanlarda Panionion adıyla bilinen Güzelçamlı'da toplanıp çok önemli politik kararlar alıyorlar. Federasyonun geleceğini, gücünü ve etkisini arttırması ve yayması gibi kararlar ve bazı savaş kararları alıyorlardı. Evet, burada tarihçesi yazılmış. bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz yıllarında Frankfurt Üniversitesi'nde profesör arkeolog Gerhard Kleiner yaptığı kazı çalışmalarında kayanın dış yüzeyine oyulmuş on bir basamaklı antik tiyatro şeklindeki bir yapıyı ortaya çıkarmıştır. Kleiner burasının Panionion merkezi olduğunu ve Poseidon Helikomyos'a adanmış bir sunağın bulunduğunu kanıtlamıştır. Panionion meşhur Mikale Savaşı'nın yapıldığı eski Yunanlarla Persler arasında Mikale Dağı'nın Samson Dağı eski adıyla kuzey eteğinde Sam- Samos adasının karşısındadır. Kalıntıları bugünkü Güzelçamlı sınırları içerisindeki tepenin batı eteğindedir şeklinde yazılmış. Evet, e, burada bu kutsal yer Priene antik kentinin yönetimi altındaymış. Tepenin doğusunda Panionion şenliklerinin burada kutlandığı belirtilmektedir.
Evet, on iki İyon şehri de Fokai, Foça, Klazomenai, Urla, Eritrai, Çeşme, Ildırköy'ü, Lebedos, Doğanbey, Gümüldür, Özdere tarafı, Teos, Seferihisar, Sığacık, Kolofon, Değirmendere, Efesus, Efes Selçuk, Priene, Güllübahçe, yine e, Söke tarafında, Mius, Avşarköy'ü yine Söke tarafında, Miletos, Balatköy'ü Söke tarafında, Samos Adası Yunanistan'daki Sisam Adası, Kios, Sakız Adası yine Yunanistan. Daha sonra bugünkü İzmir Simirna kenti de federasyona katılmıştır. Evet, görmüş olduğunuz alan Panionion'un on iki İyon kentinin önemli kararlar aldığı bir e, meclis binası. Evet, burada on bir taş bas, e, basamak dizisi var. Yukarı doğru on bir tane dizi var. Evet, kayalara oyulmuş. Evet, yukarıda da Poseidon sunağı varmış. Fakat ben daha önce geldiğimde onu bulamadım. Zaten birkaç kayadan ibaret bir eser. Aslında bu Panionion'un bulunduğu alan daha geç bir döneme ait. Helenistik döneme tarihleniyor. En son yapılan araştırmalara göre. Yukarıdaki dağda daha arkaik döneme ait bir toplantı alanı tespit edildi son kazılarla. Fakat e, son kullanılan meclis binası burası. Çevrede herhangi bir antik yerleşim yok. Bu tamamen tek başına tamamen meclis amacıyla kullanılmış. on iki İyon kentinin delegelerinin toplandığı bir alan.
Evet, bu alanda bir Zeus, Zeus, Poseidon sunağı var. Fakat dediğim gibi ben bulamadım. Fotoğraflarında da gördüğüm gibi böyle bir kayalardan ibaret bu tarz. Herhangi bir mermer kullanılmamış. Bakalım şuraya belki bu sefer bulabilecek miyim? Evet, yukarı doğru yollar gidiyor. Fakat evet, sanki domuz sesi geldi. Yaban domuzu sesi geldi. Burada yaban domuzu çok. O yüzden şimdilik başka bir sefer belki orayı da bulabilirim. Rahmetli Şükrü Tül Hoca ile konuşmuştuk bu konuyu. iki üç tane kayadan ibaret demişti zaten bana. Dediğim gibi burayı hemen yoldaki Panionion tab- tabelasından yola girdikten sonra fazla gitmiyorsunuz aslında ama sağda herhangi bir tabela yok. Tabelada olmadığı için yolu şaşırt şaşırmanız çok doğal. O yüzden ilk düzlük alana sapıyorsunuz. Altı yüksek bir araba olması lazım. Gerekirse arabayı bırakıp yürüyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi burada ateş yakmışlar. Tamamen kaderine terk edilmiş bir alan. Evet, basamaklar tekrar burada da biraz anlaşılır durumda. Evet, aslında antik Yunan tarihi için çok önemli bir yer.
Evet, tamamen bir kayaya oyulmuş bunlar. Dışarıdan bir taş getirilmemiş. Evet arkadaşlar. Aydın Kuşadası Güzelçamlı e, Panion, Panionion Antik Meclis binasından anlatacaklarım bu kadar. Buraya Kuşadası Davutlar'dan Güzelçamlı'ya gelmeden önce Panionion tabelasını görerek gelebilirsiniz. Ya da Güzelçamlı'dan Davutlar'a dönerken daha kolay. Solda, solda kalıyor çünkü. Dediğim gibi antik Yunan tarihine meraklıysanız burası her ne kadar çok aman aman bir kalıntı içermese de o dönemi kafanıza canlandırırsanız gerçekten etkileyici bir yer. Düşünün, burada antik Yunan tarihinde çok önemli kararlara imza atılmış, tartışmalar yapılmış. İnsanlar Ege bölgesinin dört bir yanından buraya gelip demokrasinin beşiği olan Ege bölgesinin e, bir en çarpıcı demokrasi kanıtlarından bir meclis oluşturup on iki İyon kentinin ortak kararlarının alındığı bir yer. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça daha çok video çekme isteği, arzusu bende meydana geliyor. Elimden geldiği kadar her fırsatta gittiğim yerlerdeki tarihi yerleri, antik yerleri çekip size dilim döndükçe anlatmak istiyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.